Hatanı düzeltmenin başka bir yolu var mıydı? Eğer varsa söyle bana. Neyse ki kimse senin bu kızı eve karın olarak getirdiğini öğrenmedi. Bu iyi oldu. Daha haberler herkese yayılmadan gerekli önlemleri aldım. Ve sen de bunu kötü bir rüya gibi unut. Ailesine gelince kızın ailesine yüklüce bir para veririz. Böylece kimseye bir şey söylemezler ve kimse de duymaz. Güzel plan değil mi?
Bunun için sana teşekkür mü etmeliyim baba? Büyük bir sorunu çözmeni senin lütfun olarak mı görmeliyim ben? Hayır baba. Ne olursa olsun sen bunu benim için yapmadın. Bunu kendin için yaptın ve aslında büyük bir hata yaptın. Her ne kadar benim hatam olarak görüyor da olsan, gidip onu oradan alacağım ve senin evine de getirmeyeceğim. Onu kendi evine götüreceğim baba.
Anirudh, bu evden dışarı adım atmadan önce kesinlikle hayallerini ve geleceğini düşün. Ne istediğini düşün, olur mu? Ha? Senin için en öncelikli olan bu kız mı? Yoksa aşkın Sodamini mi?
Bu bağın adını koymamı istiyorsanız o zaman onun kocası olacağım.
Ne zaman bir dul sınırlarını aşarsa tökezler ve düşer. Bunu her zaman hatırla. Ne zamana kadar kötü talihinden kaçmaya çalışacaksın? Nereye gidersen git, talihin arkandan gelir. Bizi dinle ve bizimle gel.
Beni yanınızda götürmeyin lütfen. Buradan gidersem annem beni bir daha asla göremez. Ama ben annem olmadan duramam burada. Bana annemi getirin lütfen. Annemi görmek istiyorum. Annemi gördükten sonra her dediğinizi yaparım gerçekten. Söz veriyorum.
Senin ne annen var, ne de birinin kızısın. Kız kardeşisin ya da karısısın. Senin hiç kimseyle bir bağın olamaz. Sen bir dulsun. Sen bir çocuk dulsun. Ve madem ki artık bir dulsun, gel de gelenekleri yerine getirelim.
Bırakın beni, anneme gideceğim.
Otur, çabuk otur.
Bir kızın annesiyle görüşmesine izin vermiyorsunuz. Yalan söylemek günahtır. Ayrıca bu suda yılanlar var. Bunu size kimse söylemedi mi? Bırakın beni. Ayrıca Sampurna'nın kız kardeşiyim ben. Nasıl kimsesiz olurum? Bu düğün elbisesini görmüyor musunuz? Benim kocam var ve evliyim. Baksanıza.
Kocamın nerede olduğunu bilmiyorum. Ama eminim beni aramaya gelecektir. Bırakın.
Hiç kimse seni almaya gelmeyecek. Hep bizimle bir dul olarak kalacaksın. Talihin bizimkiyle aynı. Tıraşlı saçın ve beyaz sarin olacak. Yavaş yavaş nehrin öbür ucuna yaklaştıkça bütün mutluluklar ve umutlar hayatından çıkıp gidecek.
Bırakın beni. Beni bırakın. Kocama gitmek istiyorum.
Durun!
İşte kocam geldi. Gördünüz mü? Ben size kocamın geleceğini söylemiştim zaten.
Kayıkçı çabuk hareket et, çabuk ol. Kayıkçı hızlı ol, hızlı!
Sahip olduğunuz renkler ona verilmedi. Onu buradan alıp götürmeye ne hakkınız var? Bunu yapmak için kimden izin aldınız siz?
Törenleri ve gelenekleri uygulamak için hiçbir izne ihtiyacımız yok. Bay Roy Chaudhry bize onun bir dul olduğunu söyledi. O nedenle onu yanımızda götürüyoruz. Bize yalan mı söyleyecek?
Eğer yalnızca Roy Chaudhry'nin sözüne itibar ediyorsanız siz... İşte şimdi Roy Chaudhry konuşuyor. O bir dul değil. O benim. O benim.
O benim kocam ve ben de onun karısı Bondita.
Ben size kocamın geleceğini söylemiştim, değil mi? Çok iyi hatırlıyorum. Tören sırasında beni daima koruyacağına dair söz vermişti. Hadi eşyalarımı geri verin bana. Onları bana annem vermişti. Yani geri vermelisiniz. Hadi.
आसमां तू, मैं हूँ इस मिट्टी से, विलायती बाबू है तू, रिश्ता तेरा मेरा, रिश्ता तेरा मेरा।
Neden söyledin? Bayan Anirudh'a neden söyledin? Neden ona dulların Vrindavan'dan gelip karısını götüreceklerini söyledin?
Sakin ol. Ne yapıyorsun?
Ben Bay Binoy'a ne diyeceğim? Ne söyleyeceğim? Oğlum bir ispiyoncu. Ve bu görevin başarılı olmamasının tek nedeni o mu diyeceğim? Biliyorsun ki sen onların hizmetkarısın. Ve görevin yalnızca emirleri yerine getirmek.
Uzatma. Bir hata yapmış. O bir çocuk.
Sen ona çocuk mu diyorsun? O evli bir adam. Söyle bana, bunu neden yaptın? Bunu yapacak cesareti kimden aldın?
Dinle beni. Ne yapıyorsun? Gelin bakıyor.
Bu yaptığının sonucunun nereye varacağını biliyorsun değil mi? Peki ya bizi şehirden kovarlarsa ne olacak? Seni toplumdan dışlamaya başlarlarsa karınla birlikte evsiz yurtsuz gezersin.
Ben babana açıklarım. Sen git ve yat.
Kız kardeşimin hayatını kurtararak bana çok büyük bir iyilik yaptın. Eğer orada olmasaydın kız kardeşimi bir daha asla göremezdim.
Haklıydın Triloçan abi. Anirudh kendini kaybetti. Bu benim hatamdı ve onu anlayamadım. Çocuklara fazla özgürlük verip üzerlerindeki kontrolümüzü kaybetmemeliydik.
Her şey mahvolduktan sonra pişmanlığın ne faydası var? Ve Binoy, bu senin hatan değil. Biliyorsun sen oraya Sodamini ile olacak evliliklerini konuşmak için gittin. Her şey orada başladı. Eğer Anirudh bu muhasebecinin düğününe gitmeseydi, o zaman bu günleri görmezdik.
Ya Sodamini'nin babası Bomik abi. Geri dönünce ne söyleyeceğiz? Anirudh'un aptallığı yüzünden. Kızının durumunu görünce acaba ne yapacak?
Hmm. O bir iş adamı. İş hayatında kaybetmeyi asla kabul etmeyen birine bunu nasıl kabul ettireceğiz?
Size karşı gelerek onu eve getirdim. Giderken çok acelem vardı, size söyleyemedim. O bir hata değil. O bir çocuk. Hayatım boyunca benim sorumluluğumda. Ve her zaman sadece benim sorumluluğumda olacak.
Annen öldüğünde sen üç yaşındaydın. Çok uğraştım. Sana çok özen gösterdim ama yüzüne eski gülümsemeni getiremedim. Tulsi Para geldikten sonra Anirudh'a rastladın. Yalnızlığını giderecek bir arkadaş, bir dost bulmuş oldun. Ve Anirudh senin yüzüne gerçek bir gülümseme getirdi kızım.
Şimdi bu gülümsemeyi geri aldı. Ne yüzünden büyük anne? Anirudh büyük bir sihirbaz. Baksana, gülümsemeyi nasıl da gözyaşına çevirdi.
Evet. Onunla evlenmelisin. Yani sorumluluklarını yerine getirmelisin. Şayet bu kızı karın olarak kabul ettiysen bu her şeyin sonu olur.
Hayır amca. O benim karım değil.
O zaman hangi akla Roy Chaudhry konağında kalacak?
Benim adımdan dolayı kalacak.
Evet.
Batuk nasıl burada yaşıyorsa aynı sebeple o da çocuk olarak burada kalacak. Söyler misin bana bunda nasıl bir sorun var?
Şayet adını koymazsan bağlar bozulur Anirudh. Beni anlıyorsun değil mi? Batuk senin kardeşin ama bu kızı karın olarak aldın. Bu ikisi birbirinden farklı şeyler. Sen kendini ve aklını ne kadar ikna etsen de toplum onu yalnızca senin karın olarak kabul edecek. O kız sorumluluğun değil. Sorumlulukla beraber aynı zamanda ona bir statü, eşin olarak bir sıfat vermen gerekiyor.
Onun benim karım olmadığını duymadın mı sen? Ben onu eşim olarak kabul etmiyorum. Senin de onu benim eşim olarak kabul etmeni istemiyorum. Ve diğerleri de beni ilgilendirmiyor.
Bu kızı karın olarak kabul ettiğin için duyduğun pişmanlık yüzünden okunuyor. Bu da yaptığın hata konusunda emin olmamı sağladı. Hayatın boyunca bundan pişman olacaksın.
Sen takıntıların yüzünden bu kızın sorumluluğunu aldın. Geleceğin, hayallerin ve aşkın bundan çok etkilenecek. Ayrıca sahip olduğun bağda zarar görecek. Onu bir felaketten aldın getirdin. Aynı yere götürüp bırakacaksın. Bunu unutma. Anlıyor musun? Sakın unutma. Yaptığına pişman olacaksın. Hayatın boyunca acısını çekeceksin.
Kocam beni yine bu büyük evde yalnız bıraktı.
Amca, tamam, eğer bu bir meydan okumaysa ben bu meydan okumayı kabul ediyorum baba. Şunu unutma ki güvene dayalı bağlar hiç bozulmaz. Bu kız hep benim sorumluluğumda olacak. Bunu sakın unutma baba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.